Şu anda arkadaşlar İsa abinin mekanına geldik. Burası Hatay usulü Osmanlı döner.
Hoş geldiniz.
Eyvallah. 20 tane döner abi böyle güzel malzemeler olsun.
Baş üstüne, baş üstüne her zaman, her zaman Kadir Bey. Her zaman.
Aç mısınız? Gel. Yemek aç mısınız? Tamam. İsa abi sende kart geçiyor değil mi?
Hallederiz.
Oo süper. Aç şu çocukları önden gönderirsin.
Abi ben de bu okula abi
Tamam yavrum tamam çocuk yok. Tamam bekle.
Evet hayatım sen bana para.
Sen şöyle kenarda bekle ben vereceğim sana.
O da bir tane daha.
Bundan mı?
Bu da
Yemekten sonra gel. Bekle, bekle. Şimdi iki dakika bekle. Yemekten sonra nar da vereyim.
Allah şimdi bas. Allah vallahi.
Hello, where are you from? Pakistan. I love you Pakistan. Imran Khan. Very good.
Abi
Evet. Ne yapıyorsunuz gençler? Hamdolsun. Nasıl gidiyor bakalım?
Vallahi Abi pantolonum yok abi.
Kadir abi. Ayakkabı bugün ayakkabı bıraktım. Arkadaşın ayakkabısını aldım biliyorum abi. Vallahi. Ha terlik de bıraktım. Terlik de göstereyim abi sana.
Çocuklar nerede diyorlar?
Bu Sergen eve gitti.
Diğerleri?
Bilmiyorum ki abi. Hüseyin eve gitti. Herkes eve gitti abi.
Abi sorun.
Abi beni hiç çekme,
Gel gel lan.
Sarı gel buraya gel.
beni çekme.
Gel gel sarı gel.
Gel bakayım.
Beni hiç çekme, çekme.
Lan gel lan.
Gel buraya gel. Tosunum gel buraya aç değil misin?
Vallahi beni çekme ya.
Tamam çekmeyecek seni gel.
Lan gel gel.
Sen gel. Sı- Ya- yavru kurdum.
Çekiyor ama hala. Ya çekiyor, çekiyor ya çekme diyorum lan. Maske lazım oluyor. Sen maske almıyorsun.
Bak gel abi.
Nasılsın abi?
Tamam koş koş.
İyiyim sen nasılsın iyisin?
Eyvallah abi.
Nasılsın abi?
İyiyim hamdolsun.
Git maske al gel.
İyileştin mi abi bu?
Ha iyileştim iyileştim. Çok şükür hamdolsun.
Oğlum sarı.
Beni etiket edeceğiz sonra bunlar dondurma ekleyeceğiz.
Oo ayıpsın. Seni Hollywood'a göndereceğim.
Kadir abi.
Oğlum bugün sadece yemek var çünkü eee, fazla vaktimiz yok. Aşağıki abilerinize gideceğiz.
Tamam. Hiç kimse yok ki mutfak, mutfak altında kimse yok abi.
Oğlum kapşonunu tak. Tak kapşonunu.
Mutfak altında kimse yok ki abi. Kimse yok aşağıda.
Allah Allah.
Ha, hiç kimse yok.
Orayı demiyorum ben aşağı. Ne alayım istediğiniz yapalım.
Kadir abi var ya bir güzel, güzel ayakkabı var abi akşam
Kardeşim şu an eee, şey yok. Yani nasıl söyleyeyim ben sana hem zaman yok hem de biz size o kadar ayakkabı alıyoruz. Ben bu aldığım ayakkabıları bir gün birinizin ayağında görmedim.
Vallahi bana hiç almadın.
Abi bir tane bana al her gün benim ayağımda gör.
Vallahi bana hiç almadın.
Hı?
Bir tane bana al her gün ayağımda gör.
Bana, bana hiç almadın, hiç almadın bana.
Ama benim var Allah razı olsun şaka yapmış.
Harbi mi?
Vallahi.
Gel böyle sarı. Şimdi Tosunlar.
Bana hiç almadın Kadir abi.
Kaç numara giyiyorsun sen? 41.
39 abi.
Bu 39 mu?
Abi bana da bir pantolon abi. Ayakkabı boş ver abi. Ayakkabı yok. Zaten dedim.
Ben ayakkabısı için ayakkabısını aldım terlik verdim abi biliyor musun abi?
Bir tane pantolon lazım abi.
Gel sigara sana.
Bir tane tişört lazım.
Sen kaç giyiyorsun?
41 abi.
41 mi?
Sarı bak başını belaya koyma. Bak seni seviyorum başını belaya koyma.
Burada ayakkabıcı var abi.
Bugünlük idare edin bak yemek alalım. Biz de aşağı Beşiktaş'a inelim.
Tamam sıkıntı abi.
Tamam.
Önümüzdeki günlerde beni gördüğün anda hafta içi göreceksin ya. İstiklal'e sok beni iki dakika orada sana bir ayakkabı alayım. Tamam.
Abi burada da ayakkabıcı var hemen vallahi abi.
Yavrum bak ne diyorum sana şimdi Beşiktaş'a inmemiz lazım.
Tamam abi. Tamam abi.
Şu an yemeklerinizi bir alalım.
Burada güzel ayakkabılar var hemen istersen abi sana göstereyim abi valla.
Sevgili yavru kurdum benim. Neden acele ediyorsun? Acele meke, sabır meke demiş.
Abi ayağımda yara çıkmış abi oğlum.
Tamam.
Yanında öyle çıkmış abi bu ayakkabılar. Allah abi.
Dürüst ol cuma uyuşturucu kullanıyor musun?
Cuma yok hayatta kullanmaz. Bir sigaradan başka bir şey kullanmaz.
Bali içmiyor değil mi? Herkes bali.
Yok yok biz bırakmayız abi.
Ben bilmiyorum abi onu ona, ona takıldığımda şey içmedim.
Bilmiyorum. Cuma bana
İki dürüm, iki dürüm.
gel bakalım. Tamam abi.
Benimki de kırmızı.
Ya, İsa abi. Bir tane de nar yaz bana tamam mı? Al.
Hayvana da al.
Tamam. İsa abi nar iki oldu. Al. Al dokunma. Al.
Benimki de.
İstiyor musun sen de nar?
Ben bana da al.
Al. Tamam.
Tamam.
Al.
Abi kaçıncı adam.
Al. Al. Tamam. Dur sayayım bir. Önce bir sayayım. İsa abi narları yaz bana. Al. Nar istiyor musunuz? Al. Tosunum alsana. Daha herkes büyüğünü alıyor ya. Tamam. Tamam hadi. Görüşürüz. Bay bay.
Abi patates sever mi abi?
Allah'a ısmarladık. Hadi selamun aleyküm.
Patates sever mi abi?
Aha.
Abi tur versene abi.
İsa abi. Bana bakayım.
Abi.
Abi şunu ortadan keser
Verir mi?
Yok yok. Şu an olmaz.
Abi.
İs- İsa abinizi
Abi şunu ortadan.
Abi.
meşgul etmeyin. Hadi yavrum.
Bir tur atabilir miyim ya?
Hadi.
Sen
Hayır kardeşim. Murat dur onu alayım ben.
Sen bu masa Nasıl sevindirsin ya abi?
Tamam.
Abi buraya bak duruyorsun mesela gitti.
Çocuklar oğlum yani vermezsen şimdi gönülleri kalacak.
Abi.
Anladın mı?
Abi bura bura Allah çarpsın abi sıra ben yapıyorum valla.
Nar suyu içecek misiniz?
He?
Nar suyu.
Yok abi sağ ol.
Yok Allah razı olsun.
Sen içecek misin? Bak içecekseniz söyleyin ha.
Ben bana bir tane kola alsan yeter abi.
Bekle.
Ya ama bana bin lira ver abi.
Bekle içecekler var zaten yemeğin yanında. Acele etmeyin.
Ha, tamam abi na na.
Ben de
Bir tane mi? Oğlum yemekten sonra.
Yok yok bardak bardak.
Bardak.
He.
Bir tane daha bardak sıksana. İsa abi 8 adet top nar. Tamam mı? 3 bardak da nar suyu. Bana yaz.
ben de ben arası istedim portakal suyu aldım.
Portakal suyu bir tane. Nar.
Ben nar çok seviyorum abi kan, kan var ya.
Tamam bir nar suyu bir portakal.
Kanı temizliyor.
Oğlum karar verin karar.
Abi ben nar çok seviyorum kan kan var ya.
Ben portakal
Tamam bir sus bir kere söyledim bitti.
Çok konuşuyorum kusura bakma.
Tamam sakin. Bir tane nar bir portakal. Gel böyle buraya gel. Tezgahın önünde bekleme yapma gel.
Şu an mutluluktan uçuyor bak. Ne isteyeceğini bilmiyor.
He? Ne ki?
Sen he? Ne isteyeceğini bilmiyor ondan öyle o.
Allah çok sevgi.
Oğlum bir tavsiye diyorsun.
Geçen gün abi diyor ki cuma bire iki içe ne kadar saysana bana.
Al diyorsun bana bir nar al diyorsun amına koyayım. Ondan sonra ayakkabı al diyorsun.
O ne kadar gelmiş diyor. Bir, one, two, three, four, five.
Ha bu ne amına?
Five dur. Ten, five, yedi bilmem ne karıştırdım
Ne istiyorsun?
Nar suyu da istiyorum, bir şey istiyorum.
Ya yok abi.
Ne istiyorsun?
Cuma var ya geçen gün.
Eh.
Video çektim. İngilizcesi.
Say lan İngilizce. 5.
Ona kadar.
He.
Ben sana Türkçesini söyleyeceğim, sen bana İngilizcesini söyle. 5
Beş.
10
10.
Aşra. Ha, on.
10 mu?
15
Ha şöyle.
15.
20
Yeter oğlum bana söylüyor abi. Bana söylüyor. Abi kaç?
55
25.
Neyse hadi 1 0.
15 mi?
55 55.
Eh onu da geçtim. 75
E, 75.
Tamam okey.
65.
65.
35
Kaç?
35 Error. Error.
35.
Error. Aferin. Bak sen sayıyorsun ama sonradan
Aynen.
Diyorum oğlum.
toparlıyorsun.
Diyorum 35 diyorum bu var ya diyorum böyle.
İşte aklıma geliyor da sonradan geliyor.
E, e, e. 35 diyorum oğlum sana.
Elim kırıldı lan.
Buradan gelin bakalım. Hep birlikte buradan Derya ablanıza teşekkür edin. Bugünün bütün eee,
Eyvallah Derya abla.
Beraber teşekkür ederiz.
masraflarını onlar üstlendi.
Allah yardımcınız Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz Derya abla.
Allah razı olsun. Abla sağ olasın.
Gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten yani sevap işlemiş oluyorsun.
Saat mi Kadir abi?
Hı?
Sokakta kalan insanlara yardım ederek Allah yani sevabını bin kat yazsın yani.
Kayıt ya.
Amin.
Arkadaşlar bu sarı kardeşimiz güzel bir çocuktur. Değerlendirmek isteyen abilerimize, ablalarımıza sarıyı değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Kimliğin var mı senin?
Var var.
İşe girsen çalışır mısın sarı?
Çalışırım ama iş
Uyuşturucuyu şu anda bırak desem bırakır mısın?
bırakır mıyım bilemiyorum.
Ona bana net bir şey söyle.
Tamam.
De ki Kadir abi ben uyuşturucuyu bırakacağım şerefim namusum üzerine.
Aynen.
Beni bir eve koy çalışayım kendi elime ekmeğime bakayım. Seni ben sokaktan alırım.
Evet.
Al sana da kral teklifi yapıyorum. Direkt anlık hemen gel anahtarını teslim edeyim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Televizyon, buzdolabın, çamaşır, çamaşır makinen, yatağın, halın, masan, sandalyen her şeyin var.
Ben geleyim abi çalışmaya.
Eyvallah abi sağ ol.
Kimliğin var mı?
Kimliğim yok ama.
Ya ama işe soktuklarımız yani işe girdiğiniz zaman soruyorlar kanka.
Benim var. Nasıl bir iş olur? Nasıl
Bu bizle
Tecem var abi.
bir iş olur bu?
alakasız bir konu.
Tecem var.
Nasıl bir iş olabilir?
Sen gireceksin istediğin işe.
Allah Allah abi.
Tabii. Yani biz sana git burada çalış demeyeceğiz. Ev var.
Tamam.
Kendini toparlayana kadar sana hiçbir şey demeyeceğim.
Tamam.
Diyeceğim ki Sarı burası senin evin. Anahtarın da bu kardeşim.
Tamam.
Ben seni taşırım belirli bir yere kadar. Ama sen de kendi ayaklarının üzerinde durabildiğini göster.
Eyvallah. Aynen anladım.
Bu kadar. Ben sana zorla kırbacı vurup çalıştırmayacağım yani. Sen kendin isteyeceksin.
Anladım.
Sen kendin istemezsen ben zorla bir şeyleri sana yaptıramam.
Eyvallah abi. Aynen. Bir gün yaptırırsın, ikinci gün kaçar giderim.
Anladın mı?
Öyle olur abi.
Yani.
Eyvallah. Ama düşüneceğim abi bunu. Sıkıntı yok.
Bak düşün. Ben de şerefim namusum üzerine yemin ederim elinden tutacağım.
Tamam. Eyvallah abi sağ olasın.
O kadar büyük konuşuyorum.
Eyvallah.
Ama ihanet yok.
Yok ihanet yok.
Hani zaten bunu yapmayacağını biliyorum. Hani derler ya Nasrettin Hoca su testisi kırılmadan uyaracaksın ki testi kırıldıktan sonra bir manası yok.
Eyvallah. Aynen. Anlamı yok yani. Aynen.
Anladın mı?
Anladım.
Şimdi ne yaptı? 8 8 nar, 5 bardak meyve suyu, 20 tane döner, 20 tane de ayran. Bütün Türkiye'yi doyurduk herhalde.
Harbi abi.
Cansın abi. Üçüne de ayran.
Ben ayran istemem onun yerine kola ben ayran istemiyorum abi. Abi kola istiyorum abi. Onun yerine kola istiyorum abi.
Tamam. İki ayran bir kola. Bir kola bir kola. O ya birisi iptal.
Abi akşamları ölüyorlar burada.
Yavrum bir sus ya.
Metronun altında ölüyorlar her gün.
Ya İsa abi
Değil mi?
Vallahi ben bir gidiyorum bakıyorum ölüyorlar abi.
Nasıl söylüyorlar?
Ya abi kova çekiyorlar bayılıyorlar ölüyorlar ya. Yazık günah ya sokak çocukları ya.
Yazık günah. Allah yardımcıları olsun.
Biz de öyleyiz bak sokakta kalıyoruz.
Allah razı olsun. Tamam gençler.
Abi yazık insanlar ölüyorlar ya.
Beyler buradan bak.
Hani sokakta kalan insan kimse elinden tutmuyor. Ne kimse suratına bakmıyor. Ayıp yani bu. İnsanlık dışı bir olay değil ki. İnsan, sokaklar çocuk doğurmuyor yani.
Mekan nerede lan?
ha.
Kolun nerede?
Herkesin anası babası var ama belki aileleriyle
Meyve suylarınızı almıyorsunuz mu?
Nerede abi gelmedik?
konuşmuyorlar. Yanlarına gitmiyorlar. Kimse yani insanlar dışlıyor bunları.
O meyve suylarınızı mı onları?
Bu insanlar dışlayınca üstleri kötü oluyor, pisleniyor.
Onları da vereyim.
İyice insanlar bu sefer iyice tribe giriyor yani.
Bak gençler başınızı belaya koymayın. Sarı sen bunlardan olgunsun, büyüksün de.
Evet abi.
Hmm.
Kardeşlerine sahip çıkıyorsun. Başınızı da belaya koymayın. Meyve
Tamam abi.
Al al al.
suyları al dökülüyor.
Ne oldu
Tamam bekleyin. Five minutes here, stop. Okay. Okay, okay, no problem. Tamam. Gel, gel, gel. De al. gel.
Onlar istemez, bana istiyorlar onlar.
Sorun değil, yok. Yemek, değil mi?
Belki istiyorlar, yemek istiyorlarsa abi.
Yemek, yemek. Okey. Gel, tel, tel, tel. Tel, here, stop.
Kadir abi biz kaçıyoruz.
Abi beş tane bir tane abi.
Abi biz gidiyoruz Allah'a
Tamam. Sen Türkçe biliyorsun değil
Allah razı
emanet.
mi?
olsun diyor Derya abla.
Tamam.
Orada seksen
Teşekkür ederiz Derya abla.
Tamam.
Abi Allah'a emanet gidiyoruz.
Battaniye alsana orada git.
Tamam Sarıcığım seni seviyorum.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Battaniye nerede?
Abi sonra çekme çekme.
Battaniye nerede sarı?
Abi Allah'a emanet.
Görüşürüz Allah'a emanet.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum.
Battaniye nerede koydun bakayım sarı?
Bu kardeşlerimize de yemek alacağız. Şimdi Muro'nun kolu yoruldu. 2 saniyenizi istiyorum. Hemen bağlanacağız. Kestik.